Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun.
İşte bunlar Rab'lerinden bir hidayet üzeridirler ve felaha erenler de onlardır. İşte bunlar, yani sözü edilen bu güzel sıfatlara sahip olanlar, Rab'lerinden bir hidayet üzeridirler. Yani onların sahip olduğu hidayet pek büyüktür. Zira burada hidayetin nekire, belirtisiz gelmesi tazim içindir. Sağlam bir itikadı ve dosdoğru amelleri içeren söz konusu sıfatlardan daha büyük hidayet ne olabilir ki? Gerçek hidayet ancak onların hidayetidir. Buna uymayan, onun dışında kalan her bir şey ise dalalettir, sapıklıktır. Burada yüceliğe, yüksekliğe delalet eden ale üzerinde edatının gelmesinin buna karşılık dalalet ve sapıklık hakkında fi içinde edatının getirilmesinin, mesela Yüce Allah'ın ve ina av iyyakum la'ala hudan av fi dalal mubin, şüphe yok ki biz ya da siz ya bir hidayet üzereyiz ya da apaçık bir sapıklık içindeyiz. Sebe otuz dört bölü yirmi dört buyruğunda olduğu gibi. Sebebi, hidayet sahibinin bulduğu hidayet ile yücelmesi, üste çıkması, buna karşılık dalalet sahibinin ise sapıklığa gömülmesi ve bundan dolayı da hakir düşmesidir.